Kır böyle, aynen. <laughs> Yan çevirdi, yan çevirdi.
Allah Allah.
Allah!
Ay kırılmıyor ya.
Nasıl kırılmıyor amca ya? Yumurta bu ya. <laughs> Allah sana. Başka insanları kandırayım artık. <laughs> Al dur şurada, al dur şöyle şu amcanın üstüne bas. <laughs> Öyle kırılır amca, yer sert sert. <laughs> Kıramazsan da 10 TL alacağım.
O öyle bir dünya yok.
Kırarsın oğlum, ne var 2 dakikada. Adam 10 TL dedim hemen kaçtı lan. 10 TL para alırım bak.
10 TL para alacak ya.
<laughs> Şaka dedim lan, şaka dedim, gel lan. <laughs> Elinle kır.
Ulan gel buradan öten.
<laughs> Evet arkadaşlar, yepyeni bir videodan hepinize selamlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar herkesin cesaret edemeyeceği, insanların çekim yapmaya korktuğu Esenyurt'a geldik. Esenyurt meydana geldik. Burada genellikle insanlar çekim yapmıyorlar arkadaşlar. Çünkü buranın insanı genelde ters olduğu için o insanlara karışmak istemiyorlar. Genellikle Bakırköy'de falan çekiyorlar. Ben de hem burada oturuyorken yakın gene burada bir çekim yapmak istedim. Arkadaşlar bugünkü videomuzda elimizde yumurta var. Bu yumurtalarla ne yapacağız? Gidip insanların kafasına kırmayacağız. İnsanlara bu yumurtayı kırdırtmaya çalışacağız. Tabii ki de herkes yumurtayı kırabilir ama şöyle bu şekilde kırmaya çalışacak arkadaşlar. Ananı satayım. Lan kırıldı ya.
Yan koydun herhalde.
Yan koydum herhalde, olmadı. <laughs> Lan oğlum ya, normalde kırılmıyordu, elimde nasıl kırıldı? Bakalım bu da kırılıyor mu? Bu kırılmaz herhalde. Elime tam oturtturacağım. Arkadaşlar şöyle var ya, sivri taraflarını elinizin içine getirirseniz normalde kırılmıyor. Yani ben evde denedim, ona göre geldim buraya ama kırıldı. Bu el kırılmayacak inşallah. Vallahi kırılmıyor, billahi kırılmıyor. Bak son gücümle. Görüyor musun? Kırılmıyor. İşte arkadaşlar insanları kırdırtmaya çalışacağız. Eğer ki kırarlarsa 10 TL para vereceğiz. Kıramazlarsa kafalarını da kıracağız. Şaka dedim tabii ki de, kafalarını kıramayız ama öyle şakalaşmak amaçlı diyeceğiz. Kırarlarsa da 10 lira para alacaklar. Bugün para dağıtacağız arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Kırabilir misin yumurtayı? Ben kıramayacağınızı iddia ediyorum.
Öküz basmış kıramamış, ben nasıl kıracağım?
Öküz basmış kıramamış mı? Harbi öyle bir şey mi var?
Tabii canım.
Kıran kişiye 10 TL para vereceğim. He? Emin misin? 100 milyon iddiasına girelim mi?
Nasıl yani?
Normal yumurta.
Tamam.
Girelim mi 100 milyonuna?
Benim param yok.
<laughs> Para yok mu? Tamam. Şaka dedim. Kırarsan 10 TL para vereceğim sana. Hadi gel.
Şu şekil. Tarafını böyle şurada bastıracağım.
Çok ya. Aynen. Kır böyle.
Şu şekil.
Aynen. <laughs> Yan çevirdi, yan çevirdi. Kanka al 10 TL paranı.
<laughs> Eyvallah, elimde yarı biliyor musun?
Al. Sıkıntı yok, al.
Baş tacısın, kolay gelsin.
Az gel gel. Az gel.
Hangi kanal bu?
Nasıl kıracağını anlatacağım.
Nasıl?
Normalde kıramazdın ama sen şey yaptın. Elin içindeydi ya.
Vallahi şu şekil bak. Şu şekil tak.
He, sen elin biraz kaba olduğu için ben göremedim ne yaptığını. İçinde kaydı herhalde.
Vallahi
Yan gene kırdın. Ama olsun, yine ben paranı verdim.
hangi YouTube kanalı?
Devenin ayağının altına böyle dikine koymuşlar aynı sen dediğin gibi.
Vallahi kıramamış.
Basmış kıramamış. Kıramamış.
İşte.
Bu çocuk nasıl kırdı o zaman? Her kırmıyor.
Orada eline deve yan geldi kırdı. Yani dikine kıramaz, mümkün değil.
Amca selamun aleyküm. Bir oyun oynayabilir miyiz kısa?
Ne mesele ne?
Şu kırarsan sana 10 TL para vereceğim.
Yok ya. Kırılsa bir şey olmaz değil mi?
Yok bir şey olmaz. Kır. Kır.
Sert ya.
<laughs> Sert yani.
Vallahi kırılmaz.
Öyle pişirmedim vallahi pişirmedim.
Allah Allah.
Hatta salla sesi gelir yani.
Allah Allah.
Allah.
Vallahi kırılmıyor ya.
Nasıl kırılmıyor amca ya? Yumurta bu ya.
Allah Allah bir şey olamaz ya.
Kolunda kır.
Ha?
Kolunda kırar mısın? Şurada.
Allah o, burada kırılmazsa orada tahmin
<laughs> Burada kırılmaz orada hiç kırılmaz diye.
öyle yapsam oluyor.
Nasıl? Yap.
Böyle.
Yap. Yap yap. Yap.
Ha? Vallahi olmuyor ya.
<laughs> Bacalarına kuvvet alıyor gene kıramıyor.
Vallahi olmuyor ya.
<laughs> Abla kırmak ister misiniz yumurtayı? Kırarsanız 10 TL para vereceğim. Kıramazsanız para almayacağım.
Nasıl kıracağım?
Şu şekilde. Abi deniyor mu?
Bakabilir miyim? Bir dakika bakabilir miyim yumurtaya?
Al salla istersen bir bak içine. Bir de yumurta abla.
Öyle.
Alır öyle değil.
Bir şey söyleyeceğim.
Şöyle.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bizim yumurtalar hemen kırılıyor. Bu nasıl kırılmıyor? Bunda bir şey var demek.
Yok bir şey yok. İstersen başka yumurta da var. Getireyim. Şu şekilde kırmaya çalış abla bak şimdi.
Yumurtayı zaten öyle kırmak biraz zor.
Şöyle. Şöyle al. Şu şekilde.
Vallahi sen kıramıyorsan ben hiç kıramam.
Ben kıramadım.
Bir dene belki sen kırarsın.
Ulan o kadar güçlü
Bunun başka bir şey var.
Yamuk tutmaz.
Kıramayacak ki nasıl üstüne gelsin?
Yani kıramayacağım. Bir eli ben kıramayacağım.
<laughs>
Sevgili abla sen bir dene Allah rızası için gel.
Abla aynı o dediğim şekilde yaparsan güzel olur.
Bileğim ağrımasa bastırmıyor. Şöyle.
Bu abla kıracak.
Böyle.
Bu abla kesin kıracak.
Öyle deme bana.
Harbi kıracak.
Hadi kır sevgili abla.
Allah sevin abla takılsa ödül var olan.
Sevgili abla. Yok kırılmıyor ki.
Kıramaz.
Vallahi yumurtada bir şey var bence.
<laughs> Abla sen. <laughs>
Kırabilir miyim? Lütfen kırabilir miyim?
Video çekeceğiz öyle kırılır.
Bakacağım. Vallahi bakacağım.
Tamam.
Çok merak. Allah rızası için.
Bak az da kırıldı. Bak aç, yakın çek, yakın çek, yakın çek.
Ha bak yumuşaktır zaten.
Al. Bildiğin yumurta.
Aa.
Ne oldu?
Nasıl kırılmadı?
Nasıl kırılmadı? Su var mı kanka?
Ziyan ettiniz. O yumurta ne kadar pahalı biliyor musun?
Yumurta mı? Pahalı mı? Kaç lira yumurta? <laughs> Bilmiyorum.
1,5 lira olmuş.
Ben evden direkt çalıp geldim. Başka yerlere gideyim devam edeyim ben videolara. Başka insanları kandırayım artık. <laughs> Kıramayacağınızı zaten biliyordum ben.
Eğlendirmek de.
Ama benim dediğim şekilde kıracağız. Tamam. Ha, kıramazsan 10 lira para alacağım. Niye lan? Tamam gel gel. Kaçma kaçma gel.
Görüyor musun abi?
Evet. Kır. Kırarsın ya. Kıramıyor. Şu amcanın yanında kırsana. Amcanın yanında kır.
Onu ben
<laughs> Kır kır amcanın yanında. Amcanın üstüne doğru kır. Hani kıramazdı amca, niye korkuyor? Ha aynen aynen. Bas bas bas.
bak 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 bak.
Al dur şurada. Al dur şöyle şu amcanın üstüne bas. <laughs> <laughs> O zaman gideyim ben başka insanları kandırayım. Sizi kandıramadım. Sizi biliyormuşuz. Ben şimdi gideyim insanlarla iddiaya gireyim. Kıramazsınız diyeyim. Onlar da kırarım diyecek.
Daha çıkaracaksın 10 lirayı da nerede çıkarırsan çıkar.
Ha, 10 lirayı bir yerden çıkartacağım ben şimdi. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Merhaba abla. Sizinle bir kısa bir oyun oynayabilir miyiz acaba?
Ne oyun abi?
Bu şekilde kırmaya çalışacaksın.
Abi sen kır, ben sana 10 lira vereceğim.
Ben mi? Ben kırarsam başka yumurtam yok.
Aynen.
Bu son yumurtam. 2 tane yumurtam.
Tamam, ben yumurta alacağım abi. <laughs> Tamam, ben deneyeyim bakayım.
He? Şöyle. Bak şimdi şu şekilde koyacaksın. Şu şekilde kıracaksın.
Abi tır gelse kıramaz bunu böyle.
Niye ki?
Kıramaz abi, imkansız.
Öyle diyorlar ama.
İyi de yumurta çok ince bir yapıya sahip değil mi kabuğu?
Evet.
Nasıl kırılmıyor ya?
Yok abi, bu imkansız bir şey.
Getir bir de ben deneyeyim.
Ya imkansız.
Senden abla. Üstüne gelmesin ama. Kır abla. Kırarsın.
Sen kırabilir misin?
Ver abla.
Erkek kuvveti daha farklı.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Allah Allah. Niye?
Öyle bak demek ki eğri büğrü oldu.
Değil abi.
Kırılmıyor mu?
Buna bu şekilde deve basmış kırılmamış.
Sen kır abi, ben sana 10 lira vereceğim. Üstüne de yumurta alacağım.
Bak.
Ne yapacaksın?
10 lira vereceğim, bir de üstüne de yumurta alacağım.
Tamam.
Ama ataları dedelerimizin söylediği gibi.
Tamam. Ver.
Al sen kır şu şekil.
Ama aynen o şekilde
Ben kırarım.
Aç.
kıracaksın.
Ama ben kırarım diyor. O zaman bir hile var onda.
Ha.
Bence de.
Dur, dur, dur. Haydi kır bakayım.
Ama onda bir hile var o zaman sen
Yo.
Ha, yok.
kırarsan.
Parmağını geçirecek.
Böyle değil mi?
Tamam.
Amca sen bir git ya şuradan. <laughs>
Ha, hadi kır.
Hayır bak bakın hile var onda.
Ne? Tamam bir şey yok al. Yapıyorum.
Kırılmaz o.
Alttan parmağımla kırmaya çalışıyorum da öyle bile kırılmadı.
Ha.
Kızım deneyecek.
Gel gülüm sen de dene.
Tamam öyle tutuyorsun.
Bak şimdi şöyle, az dur sen. <laughs> Şöyle ha. Belki kız kırar, biz kıramadık ondan sonra rezil oluruz aslında. <laughs> Kıramadın mı?
Abi ben sporcuyum, ben kıramadım.
Aynen güreşçi.
Harbi güreşçi.
<laughs> Yani.
Öyle kırılır amca yerde sert sert. <laughs> Kırayım mı?
Öyle değil.
Nasıl?
Ayağınla bas kır. Ama ya yan basarsın, yan basarsın.
Yakın çek. Soyayım mı? Şöyle mi? Şöyle mi?
O da
Hayır, ben vurayım mı?
Eliyle kırarsan 10 TL para vereceğim. Kıramaz.
Valla.
Kıramazsan da 10 TL alacağım.
O öyle bir dünya yok.
Kırarsın oğlum, ne var 2 dakikada. Adam 10 TL dedim hemen kaçtı lan. Tamam almayacağım 10 TL, gel kır. Ama dediğim şekilde bak şöyle. Kır böyle. 10 TL para alırım bak.
10 TL para alacak ya.
<laughs> Şaka dedim lan, şaka dedim, gel lan. <laughs>
Getir bu arkadaş kıracak.
Kıracak mı? Kıramazsan 10 TL alırım.
Ama kırarsa, kırar, kırarsa,
Tamam mı? 10 TL alırım. Şu var ya bak, Suriyeli herhalde bilmiyor. Şu paradan alırım.
ya kırarsa,
Tamam anladım anladım.
Şu parasının iddiasına girelim.
Anladım.
He?
Tamam anladım.
Girdik iddiasına.
Tamam.
Tamam al.
çekin.
Tamam kır.
Aa kırdı.
Yalnız yamuk tuttu ha bu.
Yok, yok.
Yamuk tutmadı mı?
Hayır kırdı.
Kırdı.
Hayır hayır kırdı. Çocuk kırdı.
Harbi mi?
100 TL hadi ya.
10 TL demedik mi lan?
100 TL ya, 100 TL.
Hayır 100 dedin, 100'e çıkart.
100 TL.
Vallahi 10 TL dedim lan sonradan.
100 TL.
Gel, hayır
100 TL.
Yok, yok.
100'e çıkarttı ama en son
Tamam 10 TL.
Doğru söylüyorsun.
ya.
Hayır hayır ondan sonra dedim ya 10 TL dedim.
Gel gel gel.
Vallahi 100 TL para.
10 TL.
Tamam 10 TL yeter, yeter 10 TL.
10. 10 TL aldı.
Yamuk tutmadı mı?
Abi
Abi bir taktik gösterdi bana.
Tamam şaka dedim ya, veriyorum. Al.
Abi bana da versene sigara.
Amına koyayım 10 lira kazanalım dedik. <laughs> Al kanka.
Daha bir tane var mı?
Yok daha yoksa daha yok. Yürü git.
Ya yeter yeter.
Yeter mi?
Yeter.
Senden önce 10 TL başkası aldı benden, tamam mı? Dedim ki senden bari 10 TL'yi alayım da kendimi 0 TL'ye geri çıkartayım. Eksi 10'daydım. Senin yüzünden eksi 20'ye düştüm şimdi. Aynen. Yazarsın o 10 lirayı ben aldım. <laughs> Amca selamünaleyküm. Bak zorluyorum kırılmıyor. He.
Onun üzerinden o şekilde motor geçse gene kıramaz aynı şekilde.
Vallahi mi diyorsun? Ama gram var.
Ben bilmem. Ben sınamışım.
Kırmak istiyorum. Denemek istiyorum amca. Bak şu şekilde. Ama uçları bu şekilde.
Ola benden o yana git. Ben ihtiyar adamım bak.
Bir adam gene.
<laughs> Elin kır.
Ulan git buradan öten.
<laughs> Tamam o zaman başka ne?
Şu iyi, onda iyi para var ha.
Hangisinde?
Gel şundan.
Şu şekilde.
Senin kadar gittim bir daha geri gel. Bu yere kırılmaz.
Niye kırılmıyor?
Devenin ayağının altına kır.
Tavuğun götünden çıkmayan bu.
Yok.
Amcalara yapamıyoruz arkadaşlar. Çünkü amcalar biliyor zaten kırılmadığını. <laughs> Tamam amca o zaman.
Kırı kırı sen yap.
Biliyor biliyor kırılmadığını biliyor ya. Kanka sen yalnız yanımızda dolaşma ya böyle. Çocuk geldi yanımıza dolaşıyor anasını satayım. <laughs> Millete bizden önce gidiyor, bizden önce röportaj yapmaya çalışıyor anasını satayım. <laughs> Bizim videomuza bizden önce dahil olmaya çalışıyor. Kanka selamun aleyküm. Yalnız bazı insanlar var arkadaşlar, siz görmediniz. Elinde kırmaya çalışırken şöyle alttan affedersiniz yumurtaya pandik atıp da kıranlar var. <laughs> Onlardan olmazsın umarım. Ah. Kırarsın ya. O kadar zor değil aslında, kırarsın ya. Kırar.
O kadar zor değil. Tamam. Sen kır.
Ben mi kırayım?
Evet.
Parmak atarak kırıyorum ben şöyle. <laughs> Şaka dedim. Kırılmadı mı? O zaman ben sana 10 lira verecektim. Kıramadıysan ben senden 10 lira mı alacağım?
Ben sana 10 lira alacağım.
Ve.
Tamam.
<laughs> Al telefonu. <laughs> Arkadaşlar şu anda yumurtaları kırdık. 20 lirada paramız gitti. Yüreğimiz acıyor ama <laughs> şaka dedim, 20 liradan kimse ölmez. Arkadaşlar şimdi bu videomuz da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir tane küçük hanım geldi buraya, bize bir şey söylemek istiyormuş. Buyur söyle bakalım.
Ben bir şey diyeceğim. Ben şimdi abinin YouTube kanalına girdim. Bir videosunu izledim.
Evet.
Bu abiye abone olup bildirimleri açın mutlaka. Çünkü çok güzel içerikler çekiyor. Ve de az önce izledik. Adam suya düştü.
Aynen. Arkadaşlar paylaşsınlar ki diğer insanlarla, arkadaşlarıyla.
Evet.
Sen de paylaşırsın değil mi?
Paylaşın, paylaşın, paylaşmalı mıyım? Çok güzel içerikler çekiyor gerçekten.
Paylaşırsın inşallah. Aynen. İsmi neydi?
Havin.
Havin. Suriyeli misiniz?
Yok yok, ben Kürdüm.
He, Kürt müsünüz? Tamam. Sıkıntı yok. Ne oldu la? La çocuğu çek, la çocuğu çek. Ne oldu?
Ne oldu gülüm? Gel gel, utanma gel. Ne oldu?
Annesinin yanına gidecek.
Annen yanına mı gidecek? Lan çocuğa bir şey oldu sandım anasını satayım.
Götür götür.
Koş götür çocuğu. Tamam, bir videomuz da böyleydi.
Bu kadar.
Tamam mı? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.